Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd, ittakullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Aleykümselam.
Vel asr innel insane lefî husr illellezîne amenu ve amilus salihati ve tevassav bil hakkı ve tevassav bis sabr. Allah Azze ve Celle sözü dinleyip en doğrusuyla amel eden kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle bizim günahlarımızı bağışlasın. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Şimdi kardeşler, vakada en çok tartışılan mesele, yani ehl-i sünnet ile mürciye ile arasını ayıran bir mesele. Bu konu cehalet konusu. Normalde İslam'ın asıllarında gerek kitap, gerek sünnet, gerek selef, gerek halef, gerek de müteahhirin arasında hiçbir itilaf yoktur. Bu itilaf sadece bugün muhasır mürciye, cehmi akidesine sahip olan ve İslam'ı anlamamış muratları, gayeleri, cahilleri cennete sokmak değil, bilakis ilmi ortadan kaldırmak isteyen bizzat şeytanın oyunlarından bir tanesi. Şeytanın insanlara fısıldaması. Şimdi abiler bu konuda biliyorsunuz ki cehalet gerek kitapta, gerek sünnette, gerek de selefin fehminde cehalet üç kısımdır. Ne mutlak manada cehalet mazerettir diyebiliriz, ne de mutlak manada cehalet mazeret değildir diyebiliriz. Bu konuda cehaletin hangi konuya dair mazeret olup olmaması meselesi cehalet olayının hangi konuda işlendiğine bağlıdır. Misal baktığımızda din üç kısımdır kardeşler. El usulü din, dinin aslı. Malumen mine dini ed-darura, dinde zarureten bilinmesi gereken meseleler ve hafi, mesele-i hafiye, yani hafi meseleler, kapalı meseleler. Şimdi dinin asıllarında tevhid ile alakalı meselelerle, yaratılış gayemizle alakalı meselelerde cehalet kesin ve kesin mazeret değildir. Hatta Allah Azze ve Celle müşriklerin müşrik olmasındaki asıl etkenin cahillik olduğunu söylemiştir. Mesela Allah Azze ve Celle beyine söz eder ki estağfirullah, lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine munfekine hatta te'tiyehumul beyine. Ehli kitaptan ve inkar eden müşriklerden apaçık beyine. Apaçık beyinedir Allah Azze ve Celle'nin kitabı. Apaçık beyine gelinceye kadar onlar küfürleri terk etmezler. Bakın burada Allah Azze ve Celle ehli kitap dedi ve müşrikler dedi değil mi abiler? Ama Allah Azze ve Celle bunlara beyine, delil, hüccet gelinceye kadar bunlar küfürleri terk etmezler dedi. Yani bunlar hüccetten önce de kafir olduğunu nedir bu ayet apaçık bir şekilde gösteriyor. Yine baktığımızda mesela Allah Azze ve Celle Tövbe suresinde diyor ki ve estağfurullah ayet.
Allah diyor ki o müşrikler senden eman dilerlerse ta ki Allah'ın kelamını işitinceye kadar onlara eman ver. Bunlar ki Allah'ın kelamını işitene kadar, bak burada iyi diyorum. Allah'ın kelamını işitinceye kadar bunlara eman ver. Ta ki bunlar bilmeyen bir kavim olmalarından dolayıdır. Şimdi bu ayette Allah Azze ve Celle bunlara müşrik dedi. Aynı zamanda Allah'ın kelamını işinceye kadar dedi. Mesela Allah diyor ki وَاِنْ أَحَدٌ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللّٰهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْلَمُونَ. Eğer o müşrikler senden eman dilerse onlara eman ver. Ta ki Allah'ın kelamını işitinceye kadar. Burada İmam Kurtubi diyor ki Allah'ın kelamını işitinceden kasıt iman ettiklerinde Allah Azze ve Celle onlara vereceği mükafat, inkar ettiğinde ise Allah Azze ve Celle onlara vereceği azabı bilene kadar. Sonra onları güven içinde bulunacakları yere bırak. Bunlar ki bilmeyen bir kavim olmalarından ötürüdür. Bakın burada Allah Azze ve Celle bunlara müşrik dedi değil mi abiler? Ve aynı zamanda bunlar ki bilmeyen bir kavim olmalarından ötürü dedi. Bak burada onun müşrik olma ismi ne olmadı? Cahilliğiyle, bilmemesiyle ortadan kalkmadı. Biz Allah Azze ve Celle'nin dinini yani tevhid noktasında cahillere neden müşrik diyoruz? Çünkü Allah Azze ve Celle bizlere ne yaptı abiler? Bizden misak aldı, söz aldı ve Allah Azze ve Celle bizlerden ne yaptı? Fıtratımıza. Hani bugün Türkiye'de ve dünyada DNA denilen bir şey var ya kardeşler. Allah Azze ve Celle işte bu tevhidi insanların deyimiyle DNA'larına yerleştirdi. Bugün her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğmuştur. Allah Azze ve Celle herkesi tevhide meyilli bir fıtrat üzere yaratmıştır. O yüzden bugün bu toplumların eşyanın ismini bilmemesi bunları mazur yapmaz kardeşler. Dinin asıllarında. Şimdi konuştuğumuz meselede bir takım insanlar geldi, dedi ki Allah Azze ve Celle demiyor mu biz bir kavme peygamber göndermeden o kavme azap etmeyiz. İnşallah bu konuyu da birazdan açıklayacağız. Öncelikle misak delili nedir? Allah Azze ve Celle'nin bizden söz alması nedir? Allah Azze ve Celle Araf suresi 172'de diyor ki Estağfirullah ve iz ahaza rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zurriyetahum ve eşhadahum ala enfusihim eleste bi rabbikum kalu bela şehidna en tekulu yevmel kıyameti inna kunna an haza gafilin. Allah Adem'i yarattı ve Adem'in sırtından zürriyetlerini çıkardı. Allah Azze ve Celle Adem'in zürriyetlerini niye çıkardı kardeşler? Allah Azze ve Celle onların Rabbi olduğuna, onların da buna şahit olsunlar diye Allah Azze ve Celle bunu yaptı. Allah Azze ve Celle'nin bunu yapmasının gerekçesi neydi kardeşler? Dedik ya, Allah Azze ve Celle bizi yarattığı için Bizim sunacağımız mazeretleri, bizim getireceğimiz şüpheleri de Allah Azze ve Celle dedi ki Allah Azze ve Celle geçmişi de bilir, geleceği de bilir. Allah Azze ve Celle diri olandır. Allah Azze ve Celle uyku gelmez. Allah Azze ve Celle doğmamıştır, doğurulmamıştır. Allah Azze ve Celle hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. O yüzden Allah Azze ve Celle ezelden kıyamete kadar doğacak olayları bildiği için Allah Azze ve Celle insanların sunacakları mazeretleri de bildi. Allah Azze ve Celle insanlardan söz aldı. Çünkü en tekul yevmel kıyameti inna kunna haza gafilin. Kıyamet günü biz cahildik. Biz bilmiyorduk. Biz akılsızdık. Biz mobilya peşine düştük. Biz ev peşine düştük. Biz araba peşine düştük. Biz en güzel evi bulalım dedik. En güzel arabalara binelim dedik. İş yerinde 12 saat mesaiye kalalım, para kazanalım dedik. Allah'ın dinini öğrenemedik. Yani bilmiyorduk ya Rabbi. Demeyesiniz diye Allah diye sözden söz almıştır. Allah Azze ve Celle bütün mazeretleri ne yapmıştır kardeşler? İptal etmiştir. Allah böyle bir mazereti kabul etmeyecek. Bugün Allah Azze ve Celle insanlara öldürdüğü, dirilttiği gibi öldürecekler. Ve bir insan hayatta nasıl yaşarsa öyle ölecek, nasıl ölürse öyle dirilecek. Allah Azze ve Celle hesap vereceğiz. Allah Azze ve Celle bize ne yapacak? Peygamberin de bize miras bıraktığı Kitabullahi, Allah'ın kitabı ve sünnet-i Nebi'yi soracak. Bizler bu kitapların varisleriyiz. Allah Azze ve Celle bu kitabı bizlere miras bıraktı. Ve burada Allah Azze ve Celle avam, alim, cahil, mukallid, Allah Azze ve Celle böyle bir ayrıma gitmedi kardeşler. Allah Azze ve Celle bu kitabı bize ne yaptı? Varis bıraktı. Bizler Müslümansak, bizler Müslümlersek bu kitap Kur'an-ı Kerim bizim mirasımızdır. Biz de bunların varisçileriz. Ve Allah Azze ve Celle bu sınıfların varislerini kimlerden saydı kardeşler? Fatır Suresi Rabbimiz der ki: "Summa evrasna'l kitâbellezîne istafayna min ibadina feminhum zalimun nefsi." Bu kitabın mirasçıları vardır. Bunların bir sınıfı var ki nefsine zulmedenler, günahkarlar, fasıklar, fitne ve füsat peşinde koşan ama Müslüman olup günah işleyen. Çünkü biz ehl-i sünnet alimleri ittifak etmiştir ki bizler gayri mükeffirattan, dinden çıkartmayan günahlardan dolayı Müslümleri tekfir etmeyiz. Bir Müslüman da günah işlerse işlesin, haram işlerse işlesin, bu adam da bu kitabın varisidir. Ve Allah Azze ve Celle bunu bu kitaptan hesaba çekecektir. Sonra feminhum muhtedin, orta halli olanlar, İslam'ı taatiyle masiyeti arasında bocalayanlar. Bir taatı artıyor, bir masiyeti çoğalıyor. Yani bir orta halli olanlara, bir türlü tutunamayanlar, bocalayanlar, bunlar da kitabın varisidir. Feminhum sabiqun bil hayrati bi iznillah. Hayırda, ilimde Allah'ın izniyle önce olanlar. Bunlar da kitabın varisidir. Bakın Allah Azze ve Celle bu kitabı üçünden ayırmadı. Şimdi Allah Azze ve Celle bize kâlü belede Rabbimize söz verdik, bize soracak.
Eleste bi rabbikum. Rabbiniz kim? Biz o gün Ya Rabbi Rabbimiz sensin. Biz kıyamet günü sana söz verdik. Estağfurullah. Biz kalu belada sana söz verdik diyebilmemiz için bizim de bugün yeryüzünde Allah Azze ve Celle'nin hakimiyetini, Allah Azze ve Celle'nin tevhidini ne yapmamız lazım? Ayakta tutmamız lazım ki o gün Ya Rabbi sen şahit ol ki bizler yeryüzünde senin dinin için mücadele ettik. Senin dinin için eziyet gördük. Senin dinin için Ya Rabbi bizler savaştık. Biz bunu Allah Azze ve Celle diyebilirim. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin kulları üzerinde hakkı vardır. Kulların da Allah Azze ve Celle üzerinde hakkı vardır. Allah Azze ve Celle ona şirk koşmayan kullarını cennet ile mükafatlandıracaktır. Bizler de Allah Azze ve Celle'nin cenneti için Rabbimizi tevhid edeceğiz. Bunlar da Allah Azze ve Celle ile bizim aramızdaki haklarımızdır. O yüzden bir insan Rabbini birlemez, Rabbini tevhid etmez, Rabbinin hudutlarını korumazsa Allah Azze ve Celle burada alim, cahil ayrımı yapmamıştır. Mukallit ayrımı yapmamıştır. Taklitçi ayrımı yapmamıştır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Araf suresi 170'te diyor ki: اَوْ تَقُولُ اَشْرَكَ أَبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا ذُرِّيَّةً مِنْ بَعْدِهِمْ اَفَتُهْلِكُونَ بِمَا فَعَلَ الْمُبْطِلُونَ. Yahut babalarımız, atalarımız, din adamlarımız yani mukallit, taklit edenlerin, taklit ettiklerimiz Allah Azze ve Celle ortak koştu. Biz de onlardan sonra gelen bir nesildik ya Rabbi. Onları taklit ettiğimizden dolayı bizi azap etmeyesin diye Allah diyor sizden söz almıştır. Bakın Allah Azze ve Celle birinci ayette ne yaptı? Cahili, bilmemeyi, Allah Azze ve Celle dine yüz çevirmeyi Allah Azze ve Celle kabul etmeyecek. İkinci ayette ise atalarını taklit etmeyi, din adamlarını taklit etmeyi, hocalarını taklit etmeyi Allah Azze ve Celle affetmeyecek. Yani bir insan Allah Azze ve Celle'nin dinini bozar, Allah Azze ve Celle şirk koşarsa Allah bunun arasında ayrım yapmamıştır. İster cahil olsun, ister alim olsun. Bu dinin aslı noktasında bu böyledir kardeşler. Bu konuda ne seleften ne haleften ne de müteahhirinden hiçbir ihtilaf yoktur. Bu konuda icma vardır. Buna muhalefet eden, bunun aksini söyleyen, buna itiraz eden, buna sukut eden, duraksayan icma ile kafir olmuştur. Çünkü niye? Ehl-i sünnet bir kaide koymuştur. Men le yukafir kafir fehuve kafir. Kim kafire kafir demez aynı onun gibi kafir olmuştur. Buradaki illet nedir? Allah Azze ve Celle Ankebut suresinde dediği gibi وَمَا يَجْهَدُ بِآيَاتِنَا اِلَى الْكَافِرِينَ. Allah'ın ayetine ancak kafirler yalanır. Şimdi bu dinin aslı noktasında cehaletin, taklidin mazur olmadığı birinci ayettir. Şimdi buna gelen şüphe. Biz bir kavme peygamber göndermeden o kavme azap etmeyiz. Şimdi öncelikle ayete baktığımızda mesele çözülecek. Allah Azze ve Celle diyor ki biz bir kavme bir Resul göndermeden o kavme azap etmeyiz. Zaten bizim konuştuğumuz mesele azap ile alakalı değil. Biz risalet gelmemiş, nübüvvet gelmemiş insanların azabını konuşmuyoruz. Biz dünya ahkamında Allah Azze ve Celle şirk koşanların müşrik olduğunu söylüyoruz. Çünkü Allah Azze ve Celle Nisa suresi 165'te diyor ki Estağfirullah Rusulen mubeşşirine ve munzirine li'ella yekuna linnâsi alallah hüccetun ba'de rusul ve kânallahu azizen hakîme. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle biz bir kavme peygamber gönderdik ki uyarıcı ve müjdeleyici olarak. Bunu niye yaptı Allah Azze ve Celle? İnsanların bu Resullerden sonra Allah'a sunacakları bir mazeretleri kalmasın diye. Demek ki insanlar Resullerden önce Allah Azze ve Celle mazeret sunacaklar. Ama bu dünya ahkamıyla alakalı değil, ahiret alakalı. Ve Allah Azze ve Celle insanlar bu soruyu sormasın diye Resuller göndermiş ve insanların üzerlerinde üçüncü şart olan hüccet ikameyi ne yapmıştır? Resullerle, kitaplarla Allah Azze bunu kayyum etmiştir. Artık fıtrattan sonra bir de misak, Resuller ve fıtrat. Bu üçü bir araya gelirse bir insan Allah'ın dininden herhangi bir konuda Allah Azze ve Celle tevhid etmez, ona şirk koşarsa bu insan nedir kardeşler? Allah Azze ve Celle şirk koşan müşriktir. Çünkü Allah Azze diyor ki İnnehu men yüşrik billahi fakat harramallahu aleyhi cennete. Her kim ki Allah'a şirk koşarsa Allah ona cennete haram kılmıştır. Ve ma'vahun nar, onun varacağı yer ateştir. Ve mâ lizzalimine min ensar. Allah katında en büyük günah şirktir kardeşler. Baktığımızda Abdullah bin Mesud'da gelen bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Abdullah bin Mesud diyor ki Sa'altu Resulullah, Resulullah'a sordum. Eyyü zembi a'zamu. Allah katında en büyük günah hangisidir? Allah Resulü dedi ki kâle en tecele nidde ve huve halaka. Seni yarattığı halde Allah Azze ve Celle ortak koşmandır. Yine Allah Resulü Aleyhisselam Müslim'de geçen bir hadiste diyor ki kim Allah Azze ve Celle'ye şirk koşarsa o cehenneme girecektir. Kim de Allah Azze ve Celle şirk koşmaz o cennete girecektir. وَمَنْ لَقِيَ اللّٰهُ يُشْرِكُ بِشَيْئًا دَخَلَ الْجَنَّةَ وَمَنْ لَقِيَ اللّٰهُ يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا دَخَلَ الْجَنَّةَ وَمَنْ لَقِيَ اللّٰهُ لَا يُشْرِكُ بِشَيْئًا دَخَلَ النَّارِ. Her kim ki Allah'a şirk koşarsa o cennete girecektir. Her kim Allah'a şirk koşarsa o cehenneme girecektir. Her kim de Allah'a şirk koşmazsa o ne yapacaktır? Cennete girecektir. Yine Allah Resulü Aleyhisselam Osman İbni Affan'dan gelen bir hadise diyor ki Men mâte ve huve ya'lem ennehu la ilahe illa dakhalel cennet. Kim la ilahe illallah manasını bilerek ölürse cennete girecektir. Ama bir insan la ilahe illallah'ın manasını bilmezse, hayatına geçirmezse, ona göre yaşayıp ona göre can vermezse bu insan nedir kardeşler? Müşriktir. Ve Allah Azze ve Celle bunun cesedini leş kılmıştır. Çünkü innemel müşrikine necesun. Müşrikler birer necistir. Müşrikler birer pisliktir ve cennete pislikler giremez. Ve bu konuda Allah Azze ve Celle dediğimiz gibi alim, avam, mukallit, cahil ayırmamıştır. Ve Allah Azze ve Celle'nin son insanlar üzerindeki delili ise nedir? Fıtratıdır. Allah Azze ve Celle diyor ki ayette Rum suresinde فَاقِيمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفَ فِطْرَةَ اللّٰهِ الَّتِي فَتَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِلَّ لِخَلْقِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Yüzünü hanif bir şekilde Allah'ın dinine döndür. Seni yarattığı fıtrata, sen onun fıtratına bir değişme bulamazsın. Dost doğru din budur fakat insanların çoğu bunu bilmezler.
Şimdi baktığımızda burada Allah Azze ve Celle insanları ne üzere atmış? Tevhid fıtratı, haniflik olarak. Haniflik ise kardeşler tertemiz fıtrattır. Yani Allah Azze ve Celle şirk koşmaksızın iman etmek demektir. Allah Azze ve Celle işte bizlerin fıtratına, yani bugün DNA diyorlar kardeşler. İşte Allah Azze bizim fıtratımıza Allah Azze ve Celle tevhid etmeyi, Allah Azze ve Celle birlemeyi Allah Azze ve Celle bizim fıtratımıza koymuştur. Misal baktığımızda Allah Azze ve Celle Bakara suresi 135'te diyor ki o gün o Yahudiler ve Hristiyanlar dedi ki ey Muhammed gel Yahudi ol, Hristiyan ol ki Allah sana hidayet etsin. Allah dedi ki ey Muhammed onlara söyle. Ben Hanif olan İbrahim'in dinindenim ve o sizin gibi müşriklerden de değildi. Bakın demek haniflik müşriklerden beri olmak kardeşler. O yüzden bunlar Allah Azze ve Celle'nin muhkem naslarıdır. Ne selef ne halef bu ayetlere muhalefet etmemiştir ve onlar da icma etmiştir ki dinin asıllarında, yani usulü din dedik ya kardeşler. Burada ne cehalet, ne tevil, ne takiye, ne mukallit, taklit etmek hiçbir şekilde mazeret değil. Ne de bilmemek mazeret değildir. Şimdi ikinci mesele dinin aslı olmayan mesele. Yani dedik ya malumen mine dini ed-darura. Dinde zarureten bilinmesi gereken mesele. Yani risaletle bilinmesi gereken mesele. Bu sınıfta da ehl-i sünnet alimler demiştir ki kardeşler, bir beldede risalet ulaşmış ama o adam risalete ulaşma imkanı yok. Veya o adam araştırıyor ama risaletle bilinen mesele mesela içkinin haramlığı, namazın farziyeti gibi meseleler. Bunları araştırmasına rağmen bunu bulamıyor. Bu konu bununla alakalı seleften birçok alim demiştir ki buna hüccet ikame edilmeden tekfir edilmez. Normalde Allah Azze ve Celle'nin muhkem bir farzını yalanlayan, inkar eden kafir olur. Ama dediğimiz gibi risalet ulaşmamış insan bundan nedir? Müstesnadır. Hatta şöyle olsa, misal diyelim bugün toplumda, bugün Türkiye vakasında konuşsak, bir insan gelse dese ki ben namazın farz olduğunu bilmiyorum. Tamam mı? Bugün namaz meselesi toplumda şiar olduğu için, artık aşikar olduğu için bu adamın sözü ne olur? Kabul edilmez kardeşler. Çünkü bu adam sözü amelini yalanlamıştır. Bugün Türkiye piyasasında ve dünya çapında artık namazın farziyetini yani tabiri caizse Sağır Sultan bile duymuştur yani. Bu konuda cehalet olmaz kardeşler. Ama misal feraiz babında cehalet olur kardeşler. Veya misal müşrikle evlenme meselesinde bu konuda cehalet mazeret olur. Risalet ulaşmıştır adama ama adam risaleti anlamıyordur. Veya misal adam risalete ulaşmak için önünde engeller vardır. Misal adam araştırıyordur ama hakkı bulamıyordur. Ama ihmalkarlık olsa, araştırmazsa, yüz çevirse bu adam yine kafir olur. O yüzden demişler ki araştırma imkanı olduğu halde bir insan araştırmazsa yine kafirdir. Üç şart zikretmişler. Demişler ki darül küfürde yaşamak, Araştırma imkanı olduğu halde araştırmamak ve İslam'a uzak beldelerde yaşamak. Bu üç sınıf demiş ki zarureten bilinmesi gereken meselelerde, zaruri meselelerde cehaletiyle mazur demişler. Ama hiçbir ulema tevhid noktasında, Allah Azze ve Celle ibadet noktasında, Allah Azze ve Celle la ilahe illallah ile alakalı meselelerde hiçbir akıllı insan, hiçbir basiret ehli bu konuda cehalete mazeret dememiştir kardeşler. Bu konuda cehaleti mazeret görmek Allah Azze ve Celle'nin yaratılış gayesini anlamayan ahmakların işidir. Bu konuda kitap, sünnet, icmada ve bu konuda seleften, haleften, müteahhirden hiçbir ihtilaf yoktur. Hak budur ama kafirler bunu görmezler. Allah Azze ve Celle bizleri Allah Azze ve Celle tevhid eden, Allah Azze ve Celle'nin yeryüzünde Allah Azze ve Celle birleyen kullarından etsin. Allah Azze ve Celle bizim ayaklarımızı İslam üzere sabit kılsın.
Allahümme amin. Allahümme amin.
Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin.